Bazı insanlar sessiz yaşar, gölge gibi. Ne ses çıkarırlar, ne iz bırakırlar. Ama bazı evler iz değil, acıyı saklar. Kadıköy'de eski ve yorgun bir apartmanın beş numaralı dairesinde yaşayan Seher Yılmaz, işte bu iki uçta sıkışmış bir kadındı. Ne görünür olmak isterdi, ne de tamamen silinmek. Ama hayat onun için başka bir yol yazmıştı. Seher kırk dokuz yaşındaydı. Yalnız yaşıyordu. Hayatı boyunca hep çalışmıştı. Kadın derneklerine mektuplar yazar, belediyeye dilekçeler verirdi. Bunlardan birinde şu yazıyordu. Apartmanımızda oturan bir erkek tarafından uzun süredir rahatsız ediliyorum. Geceleri kapımda bekliyor. Bazen zili çalmadan saatlerce duruyor. Defalarca sözlü tacizde bulundu. Evime girerken arkamdan yürüyüp yakınlaştı. Kendimi güvende hissetmiyorum. Bu kişinin beni izlediğini, takip ettiğini ve psikolojik baskı uyguladığını düşünüyorum. Lütfen bu konunun incelenmesini ve gerekli önlemlerin alınmasını rica ederim. Ama bu dilekçeler ya kayboldu ya da hiç okunmadı. Çünkü Seher sessizdi ve bu dünyada sessiz kadınlar çok çabuk unutulurdu. Bir sabah Seher ortadan kayboldu. Kapı kilitliydi. Camlar kapalıydı. Ev yerli yerindeydi ama Seher yoktu. Ve salonda tebeşirle çizilmiş bir insan silüeti. Kimin çizdiği, ne zaman yapıldığı bilinmiyordu. Dosya açılmadı. Polis çağrılmadı. Komşular sadece fısıldadı. Herhalde taşındı. Zaten biraz garipti. O silüet günlerce orada kaldı. Sonra biri geldi ve sildi. Seher de silindi. yirmi yıl sonra Aslı taşındı daireye. Yeni boşanmıştı. Hayatını yeniden kurmaya çalışıyordu. Emlakçı sessiz, merkezi, komşular iyi demişti. Ama Aslı eve adım attığında ev sessiz görünüyordu. Ama o sessizlikte bir şey vardı. Hava ağırdı. Aslı içeri adım attığında sanki biri onu izliyordu. İlk gün temizlik yaparken bir fayans oynadı. Altında sararmış bir kağıt vardı. O gece ne olduğunu kimse bilmiyor. Ama ben biliyorum. Beni susturdular. Eğer bunu bulduysan sen susma. Aslı'nın içi ürperdi. Evdeki sessizlik artık gürültülüydü. Ve o sessizlikte bir ses vardı.
Ertesi gün komşularla konuşmaya başladı. Bu evde daha önce kim oturuyordu? Seher diye biri mi vardı? Ne oldu ona? Bazı komşular konuştu. Bazıları yüzünü çevirdi. Ama birkaç gün içinde bütün apartman konuşulanları duymaya başlamıştı. Ve biri bu konuşmaları duymaktan değil, ortaya çıkmaktan korkuyordu. Bir gece Aslı yalnızken evin içinden bir ses duydu. Bir tıkırtı. Sonra bir gölge. Salonun ışığını açtı. Adam tam karşısındaydı. Sesi sakin ama tehditkardı. "Sen de karıştırıyorsun ha? Sen de her şeyi sorguluyorsun." Aslı geriledi. Adam yavaşça yaklaştı. Tüm cesaretini toplayıp çığlık attı. Kapının dışında ayak sesleri. Bir kapı hızla açıldı. Adam irkildi. Durdu ve ardından hızla evden kaçtı. Aslı titreyerek telefonu aldı ve hemen polisi aradı. Polis ekipleri kısa sürede geldi. Evde detaylı inceleme yapıldı. Parmak izi alındı, çevre sorgulandı, kapı zili, güvenlik kamerası, komşu ifadesi. Ama saldırgan çoktan kaybolmuştu. Delil yetersizdi. Dosya açılmadı. Ama Aslı susturulmadı. Sosyal medyada kampanya başlattı. Seher Yılmaz için adalet. Kadın dernekleri destek verdi. Kadıköy'de kadınlar yürüyüş düzenledi. Sesini duymadık ama seni unutmadık. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Tam o sırada apartmanın eski sakinlerinden yaşlı bir kadın Aslı'ya ulaştı. Benim oğlum o gece geç geldi. Üstü başı karışıktı. Gözleri bambaşkaydı. Sormaya korktum ama Seher o günden sonra bir daha hiç görünmedi. Bu itiraftan sonra adam gözaltına alındı. İlk gün konuşmadı. İkinci gün sustu. Ama üçüncü gün çözüldü. Beni istemedi. Herkese anlatacaktı. Beni rezil edecekti. Bağırdı, delirdi. Ben de kendimi kaybettim. Boğazına sarıldım, susturmak zorundaydım. Sonra sardım. Gecenin bir vakti çıkardım. Kimse görmedi. Herkes de sustu. Seher dosyası yeniden açıldı. Basına yansıdı. Kadınlar yeniden sokaklara çıktı. Aslı evden taşınmadan önce son kez apartman girişine indi. Yerde tebeşirle çizilmiş bir silüet. Ama bu kez yüz kısmında hafif bir gülümseme vardı. Sanki Seher sonunda biri tarafından duyulmuştu, görülmüştü ve susturulamamıştı. Bu defa hikayeyi başkası yazmadı. Bu defa sessizlik değil, bir kadının sesi kazındı duvarlara. Ve bu kez hiçbir tebeşir izi silinmedi.